Öyle adım adım büyüyen bir hayal. Ben onu hayalimde büyüttüm Nahide. Kaşları, gözleri, yüzü. Yalnız renkleri yok. Hiç hatırlamıyorum. Saçı ne renkti? Gözlerinin içi ne renkti? Yok. Kim bilir huyu suyu nasıl olmuştur. Belki bana çekmiştir. Kim bilir belki babasına benzemiştir.
Hanım şu çuvalları dışarıya çıkarın. İçeride nefes alacak yer yok. Doldurmuşsunuz çoluk çocuk.
Nereye koyalım ağam?
Birkaçınız koridora çıksın. Çuvalları da kenara yaslayın, üzerine oturursunuz. Nasıl alıyorlar sizi bu treni anlamıyorum ki.
Hadi oğlum hadi.
Çuvalların ne gibi bir zararı var size memur bey? Biz gayet rahatız burada.
İyi de kompartımandaki kişi sayısı belli.
Hepimiz biletli değil miyiz? Hepimize yetecek yer yok mu? Siz keyfinize bakın lütfen. Kolay gelsin. Memur bey, Karaağaç'a ne zaman varırız?
Sabaha.
Kebap yandı közün çek. Ustan geldi bir şiş çek. Acılı kebap, acısız kebap. Çöp
Kolay gelsin. Karaağaç Obası'na gider mi?
Yok hanım abla. Taş topraktır o yollar. Baş parası vermişem bu lastiklere. Hem eşkıya belası vardır orada. Vallahi olmaz.
Tamam.
Bacım, bir durum sarmaya mısın?
Yok, e, Karaağaç Obası'na başka araç yok mu?
O tarafa gidenler beygir tutar kendini. İleride Atçı Bekir var ama.
Aması ne?
E kadınsın. Kadın başına nasıl bineceksin atı?
Bu bir de şehirle at bunu kaçırır vallahi. Kalkıyor. Bir iki, bir iki, bir iki. Kalkıyor. Kalkıyor. Bir iki, bir iki, bir iki.
Hayırdır? Yolunu mu şaşırmışsın?
Hadi ben yolumu şaşırmışım. Sen ne ararsın burada?
Oğlumu? Torunlarla tarlaya gidiyoruz. Her gün beni buradan alırlar.
Sen bu yaşında hala güç yettirebiliyor musun tarlaya tapanı?
Onlar her işi hallediyorlar. Ben duayla tohumları serperim.
Nefesin kuvvetli besbelli. Hadi bana da yardım ediver. De hele bana. Karaağaç Obası'na sağdan mı soldan mı nereden giderim?
Nerede çetin, engebeli bir yol vardır, o yol Karaağaç'a çıkar.
Sağ ol emmi. Karaağaç'a yolun düşerse eğer Osman Ağa'nın kızıyım ben. Sultan. Başımın üstüne yerin var.
Osman Ağa'nın kızı. Yola dikkat et. Yol çetindir dediysem esahtan çetindir.
Sağ ol emmi. Kal sağlıcakla.